Merhaba arkadaşlar, LeHamam'la bir videoda daha beraberiz. Benim adım Emre, Kenan şurada bir yerde.
Ben direkt arkaya çıkıyorum hacı. Orta çok karmaşık gözüktü bana.
Aynen, ben de çıktım.
Olaylardan uzak duracaksın. Of. Uzun zamandır video gelmiyordu.
Yes.
Gerçi uzun zamandır video gelmiyordu dediğim bu.
Başladı mı?
Bu ikinci video olacak galiba.
Neyse ya. Uzun zamandır gelmedi. Neyse.
Kenan.
Gelmeyenden sonraki adam yanında ağacın içinde chest vardı, adam kaçtı ha. O balta. Of ne şey katliam yaparım early game'de. Ha
Öldük.
Vay vay vay.
Emre sen misin ha yanımdan geçen. <laughs> Yanında chest vardı, görmedin ha.
Tamam ya.
Şuradakini aldın değil mi?
Aha, altındakini mi diyorsun?
Hı hı.
Çok değersiz şeyler çıktı. Armor falan çıktı.
Bana tam başlangıç itemleri çıktı ha, böyle balta, karpuz, ok.
O iron bu. Oha.
Ne oldu?
Woohoo!
Üstte bir şey var mı orada? Yok gibi görünüyor.
Var, var.
Var mı? Chest mi var üstte de? Ha, var mı?
Gelmene gerek yok. Aa, bunun üstünde de var ya.
Evet, chest var orada. Onu şöyle açacağız. Heh. Çıksan ben de buraya çıkacağım. Emre parkur atraksiyonu yapıyor.
Ulan nerede bu chest?
Abi chest yok ki orada abi.
Altta kalıyor, çatının altta. Bak, aa bak orada da var. Ha orada da var.
Şurada şurada.
Oba kılıç.
Emre
Oğlum, o kulede de kaç tane chest var ha.
Aynen acı. Kule op.
Adam full oldu.
Emre şurada da var bak. Kaçırdın.
Hangi taraftaki?
Alt.
Ha şu.
Evet tam orası.
Oha. Ha, bir de altında var, onu alamadın.
Bir de atla bir tane aşağıya.
Oha.
Atlasana şuraya.
Ha onu aldım ya.
Ha ne çıktı?
Ya bir şeyler çıktı. Şu an bayağı güzel oldu yani.
Kılıç mılıç var mı Emre?
Bir tane var.
Neyse ben bak şu dağın üstüne çıktım.
Ha geliyorum. Ben de iniyordum ha.
İnme inme. Burada bir şey, ev kulübe gibi bir şey var.
Ya.
Aa chest. Oo balta. İyi lan, zırh çıktı. Başka ne var? Harita değişik ha.
Oo iki kişi aynı anda öldü sanki.
Aa bir tane de çok chest var haritada ama ha.
Evet yalnız ben de şu kule zaten kule direkt op yani hani.
Bak kılıç. Kılıç. Aynen kuleye gideceğim bu map'te. Kılıç buldum ha.
Tamam.
Sen neredesin? <gasps> Adam!
Dağa çıkıyorum.
Emre adam var, sıkıştırıyorum.
Benim o. Sen neredesin?
Hayır hayır hayır.
Ha geldim geldim geldim.
Evde vur.
Kenan çık.
Vur adama. Hoppa dayım oha.
Woohoo!
Bak bak al sana.
Iron'ın falan var mı?
Ha. Yok.
Iron'ın yok mu?
Yok.
Yok mu yani?
Onu aldım ağaçtaki chest'ten.
Gel şu arkada da bir kule var.
Dur. Oğlum kuleleri iyiymiş lan. Oha.
Oo bir şeyler daha.
Kule bayağı güzel gözüküyor. Oha o kulenin yanında. Aa dur dur şurada chest var, ağaçta alayım.
Abi kaç tane chest var kule? Abi biz bu haritayı bir kere oynamıştık. Direkt ölmüştük.
Öyle mi?
Şu kule girişlerinden.
Iron buldum. Iron buldum, gerekiyor muydu?
Evet. Bir tane olursa.
Aa kulede adam var la, onu şey yapmak lazım.
Evet. Alttan sıkıştıralım. Gel alta.
Ha, aynen inecek mecbur. Ama atlayabilir üstten, dur ben üstte duruyorum.
Tamam.
O adam chest at, silah falan atıyor.
Aslında var ya şurada okum olsa 10 tane, ay, yayım olsa 10 tane okum var.
Benim de yayım var ama okum yok.
<laughs> Gel.
Bu adam bana aşağı <gasps> Ölüyorum.
Ne oldu? Sen gel. Ya abi adamla da bakışıyoruz hani bir şey yapamıyorum ki.
Geliyorum, yayı getiriyorum ben.
Atlar adam yani çok rahat. Sen yayı getir var ya ölecek. 10 tane ok var yani.
<laughs> 10 tane ok nasıl çıktı ya?
Aşırı 5-5 çıktı.
Aa, çıkamıyorum yukarı.
Hacı nereden? Ya bu tarafta orada değilim zaten de.
Ama çıkılmıyor yani. Şu an çıkacak şeyler arıyorum.
Hayır. Öyle tehlikeli pozisyondayım da ben de arkamdan adam gelse garanti.
Bence bırak ya, bırak.
Dur dur dur. Adam atlamaya çalışıp düşerse çok güzel olur.
Ki olasılığı ne yani? Yani var mı öyle bir olasılık?
<laughs> Adamda ok ve yay var.
Evet hacı, beni öldürüyordu onunla az daha.
Neyse neyse. Sen öbür kuleleri boşalttın mı?
Tıdıdıdın.
Boşalttın değil mi?
Boşaltıyor. Hayır! Hayır!
Ölme.
Hayır!
Ne oldu? Adam mı öldürüyor?
Öldürüyorum! Ölüyorum!
Ölme ölme.
Oh! Bir kalp.
Aldın adamı.
Hayır. Hayır, kulenin altına geliyor.
Nerede?
Kenan!
Geldim alıyorum.
Al sen onu hacı, ben ölürüm. Cidden ölürüm yani. 3 kalp var.
Bana oltayla şey yapmaya çalışıyor da. Hayır, o adamı almamız lazım. Çok şey var onda.
Şöyle önüne çıkmaya çalışayım. Abi yay onda çok op oldu ya.
Ya yapacak bir şey yok hacı.
Ben sana yayı atsam yerini alabilir misin? Oo, çok derin.
At şurada. Nerede? Heh. Şimdi uzman okçuluk yeteneğiyle.
Ama öldüreceksin hacı onu.
Aa!
Yoksa yani olmaz.
Aa!
<laughs> Abi.
Tamam tamam. Oha!
Abi. Kenan! Kenan. Oh tamam. Tamam.
Bak bak ben combo yaparım böyle. <laughs> Ya.
Ben de karadan takip.
Oba! Yalnız adamın az canı kaldı.
Yetişemeyeceğim. Abi sen çok kötü ittin onu var ya. Bir tane daha falan vurman gerekiyor.
Kalmadı.
Kenan tüh. Aha, iron attı salak.
Dur, bana geliyor, bana doğru geliyor. Ben de şöyle yapayım. Ha bak bak sıkışmanın şeyini yaşıyor. Sen o taraftan şey yapma, bırakma. Press, press. Dım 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 dım. Hı
Aramızdan geçmeye çalışabilir, ona dikkat et.
hı. Ha dur dur o tarafı ha. Süper, it it it.
Dal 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 dal.
Ölme. Hiç vuramadın ha adama.
Kim? İki tane vurdum ya. O.
Oba! Dur alıyorum şeyi. Şurada ne var?
Şuraya da bir tane iron attı.
Onu da alak.
Ama nerede? Ha şurada mı? Yok değil.
Şurada değişik bir yer var, ben oraya gideceğim. Iron gerekiyorsa vereyim sana.
Hayır ama dursun hacı, sana da kılıç yaparız.
Nereye attı ki ya?
Sen bütün kuleleri aldın mı?
Hayır hayır. Ölüyordum acı ben kulede.
İyi la, kuleyi de adam almadı galiba. O sadece bir tanesine girdi anladığım kadarıyla.
Hı hı. <clears throat>
Of. Aha bak kulede adam var. Dur dur dur. Aynı taktiği yapacağız.
Abi. Bak bu sefer oku yoksa iyi.
Ya bu sefer biz de güçlendik. Dur ben de zırhımı giyeyim. Bekle bir. Şunu giyeyim.
İyi, daha iyi bir şey yokmuş ki bende.
Şunu da giyeyim. Bir de şunu yiyeyim.
Ya ben aslında ok yapabiliyorum ha.
Tamam.
Ama kılıç yapamıyorum.
Ben de yapayım. Aha dur dur. İndi indi. Nerede bu? Oh kuleye çıkıyor.
Uf, tam olta atmalık. Çıkmıyor ama.
Ha, bir tane daha var galiba.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Nerede o?
Yukarıda, gel gel gel.
Ha, kaçıyor mu o?
Kaçmaya çalışacak ama biz çıkamıyoruz oraya.
Evet. Şu taraftan.
Kuleye çık, oradan atlarız.
Öyle mi en mantıklısı?
İnşallah. Bilmiyorum ben şu an uydurdum çözümü de.
Sende de iron var mıydı?
Var bir tane.
Ey, veririm sana, kılıç yaparsın.
8 kişi kaldı ya.
Ey, ey çok heyecanlı. Bu arada ben de bir konuya gireyim. Bir fikrim var Emre.
Ya.
Şimdi fikrimi söyleyeyim mi?
Oha, adamlara bak. Boş ver fikri.
Hacı keşke crafting table olsun.
Aynen. Keşke okumuz olsa.
Hacı şimdi aşağıdan kapıdan çıkmaya çalışırlarsa iyi bak oltayla şey yaparız diyecektim oltam.
Aynen.
Olta sana mı geldi?
Bende bir tane var.
Ha tamam.
Ama benim oltam o.
Tamam tamam işte şey için diyorum hani. Şuradan geliyorlar ya hani gelmeye çalışacaklar. Gel gel dur içeri gel içeri.
Ha, bakıyorum ya, bakıyorum.
Ha. Düşersin düşersin.
<laughs> Arkadan iterler.
İyi.
Buradan karşı kuleye atlarız bence.
Hacı. Şimdi ama oraya gitsek ne olacak şimdi? Hani 3 kişi zaten. Emre kuleye tırmanıyor tırmanıyor. Dur dur yükselsin yükselmesini bekle. Emre!
Ne var?
Sen bir anda aşağı düştün. Dur dur. Vur vur vur. Vur.
Nasıl vuracağım hacı? Gel bırak çıksınlar.
Ne vurdun? Hayır oltayla indirebiliyorsun. Neyse düşürelim aşağı.
<laughs>
Düştü mü?
Ha, düşmedi.
Düşmedi. Neyse neyse dur. Ben vurayım şimdi bir. Hani şu. Ya hayır geri düşürdüm.
Ay, Kenan çekil önümden.
Tamam tamam çekiliyorum. <laughs> Video eğlenceli oldu. Ama düşmüyorlar. Kötü olan o ki yani.
Canları iniyor ama.
Hayır Emre bana vurdu. Emre dikkat et dikkat et dikkat et. Ben düşürürüm.
Kılıç al, kılıç al, dalacağız.
Tamam.
Oha adam.
<gasps> Oha!
Kenan dikkat et, öbür adama dikkat et.
Dur dur giyineyim hemen. O 3 tane iron oldu. Başka bir şey düştü mü orada?
Oo.
Ayakkabı iron.
Pantolon var mı ya? Al ayakkabıyı, bende var.
Pantolon atayım. Dur. Bak pantolon yere attım.
Alacağım dur.
Emre geliyor.
Ah ölüyorum. Aşağı düştün. Oo.
Of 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 of. Epicness.
Oh yeah.
Yaşıyoruz değil mi ikimiz de?
Yaşıyoruz.
Diamond var mı? Oo taş kılıç.
Yok.
He?
Yok.
Bende 4 tane iron var. Dur chest'e gereksiz eşyalar koyayım.
Pantolon, pantolon. Var mı acaba pantolon?
Aldın mı pantolon?
Yok mu acaba pantolon? Yok mu pantolon?
Gereksiz şeyleri doldurayım şuraya. Başka da.
<laughs> Burayı bulan acemiler.
Yalnız iyi taktik yaptık. Yani normalde onlar sabırla bekleseler 3 kişi yani hani.
Aynen. Aynen hacı. Çok güzel teknolojik hareketlerle aldık.
Gel şuraya karaya herhalde inebiliriz artık, hani kalanını da alırız kendi şeyimize.
Ya dur gel aşağı inelim.
Bak akşam olacak. Hani şuradan direkt ortaya. Hacı.
Acaba insan gibi mi inseydik?
Yok yok bak izle şimdi beni.
<laughs>
Yok lan çok gitmiyor. Çok gidecekmiş gibi hissediyorsun.
Tamam bağırınca sorun olmuyor.
Aynen. Şimdi ortaya yetişirsek zaten bizde.
Yani.
Hani ortasını başkası kapmazsa.
Bence zaten direkt bizde hani.
Yani hani
Yani şimdi bir karşı abi Iron Armor'lu falan adam çıkacak şimdi.
Diamond Sword'lu falan çıkarsa zaten. Ya gene alabiliriz iki tane.
Onu da alabiliriz hacı. Çok çünkü ne bileyim.
Kimseyi göremedim daha zaten.
Ben de crafting table önemli benim için şu an.
İyi. Aynen. O ikimiz de iron yapabiliyoruz şu an.
Evet. Aa, adama bak.
Ne oldu? Ne var?
Adam işte.
Tamam alırız ki hacı.
Bekle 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 bekle. Bekle kalpler de olsun.
Hey, senin de olmadı mı? Benim de gerçi iki tane eksik de durdu olsun. Şöyle hafif hafif şuraya gidiyorum.
Önce dostçul.
Bak bak ok tutuyor bir de. Lütfen.
Hoppa hoppa Indira Gandhi'ye getirirler. Aha atamadım. Ya benim niye okum yok ya?
Ah vurdu. Acıttı. Tamam sen oradan gir ben burada. Dur, dur bana şey yapıyor şu an. Oha vurdu. Onu
<laughs>
Emre dikkat et dikkat et dikkat et.
Kenan!
Ben çıkıyorum şimdi.
Kenan! Kenan! Öleceğim ben.
Dur geldim geldim.
Öleceğim ben.
Bak bak bak. Keko ya bu.
<laughs> Abi Kenan ben öleceğim ya.
Emre Hayır hayır dur dur.
Acı. Kenan. Hayır ben vurulursam ölürüm. Ben vurulursam ölürüm. Hayır. Oh. Şu an mükemmel güvenli yerdeyim. Kenan buraya gel.
Hayır.
Kenan buraya gel.
Hayır çok taklit. Hayır Emre boğulacaksın.
Boğulmayacağım. Burada nefes alma yeri var.
Ama hayır dur ben de şeydeyim güvendeyim de. Adam chest açıyor.
Vur.
Lan niye yakamıyorum?
Lan Emre vur.
Aa, vuramıyorum.
Oraya nasıl?
Yakmaya çalıştım. Ay.
Olsun. Sen alırsın onu.
Alamam ben.
Vur!
Ya neyine vuracağım?
<laughs> Emre adam alıyor. Diamond gidiyor.
Alsın, ne yapayım yani? Acı.
O an alabilirsin işte alırken.
Tek zor yani. Baksana ne biçim vuruyor. Ho!
Çok sakin hani hiç böyle ses çıkarmadan da alır falan da belli oldu hani. Ne var? Sen bütün full şey bak, iron kafalık var. Ha altta da chest var orada.
Evet.
Sen alttan görebiliyor muydun onları yoksa?
Hacı diamond'ım var ama şey yok. Crafting table.
Neyse dur öbür adamlara bakayım. Taş baltalı. Bir de sen.
Crafting table yok.
Ya hacı ne olacak taş baltalı adam diyorum sana, sen craft.
Ama yine de crafting table istiyorum ben. Zor olacak.
<laughs> Emre.
Hı.
Yerine ha.
Alamıyorum. Alamıyorum.
Ölüyordu Emre.
Ölüyorum. Çarpılırım falan şimdi, bırak ya. Dur lan, dışarı itip çarptırmaya çalışacağım.
Çok o kadar. Burada o kadar kolay olmaz herhalde.
Niye? Sen gör bakayım şimdi. Watch the Pro. Heh. Ay. Oha! Heh. Heh, çarpıl. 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 Çarpıl.
<laughs> Emre sen ne yapıyorsun orada, eğleniyor musun?
Çarptıracağım oğlum adamı.
Şimdi benim bu sırada bahsedeceğim bir konu var.
Aa, çarpılıyor.
Tamam, bahsedeceğim konuya başlayayım mı Emre?
Çağır, söyle.
Şimdi Dota 2 mesela. Diyelim hani böyle bazı kanallarda görmüşsündür. Mesela adam Dota 2 videosu mesela şey. Videosu değil mesela. Dota 2'de adam müthiş bir şey yapıyor.
Abi sen benim hareketi görüyor musun? Bu esas müthiş şey bu yani.
Görüyorum görüyorum, o da güzel. Tamam. Şimdi videoyu bitirme, hemen söyleyeyim. Videonun sonuna denk geldi de neyse.
Tamam.
Orada duyuyor musun beni Emre?
Evet.
Şimdi diyelim adam çok güzel bir şey yaptı Dota'da.
Diyelim.
Hani böyle çok güzel hani hareket yaptı, böyle trolledi falan.
Hı.
Hani dalga geçti adamla ya da epik böyle ya da epik şansa bir şey oldu falan.
Mesela benim az önce yaptığım gibi.
Epik diyorum da muhteşem bir şey oldu.
Aha. Muhteşem.
Onu mesela kanallara yolluyorlar YouTube'da. Hani millet izlesin, vay canına desin.
Mesela Dota sinema falan yani.
Aynen.
Kanallara yolluyorlar, millet izlesin, görüntüm yayınlansın diye. Eğer sizin de, yani izleyicilerimize sesleniyorum, sizin de görüntüleriniz varsa böyle, yani herhangi bir oyun, hani Dota 2 olmak zorunda değil. Hani ne bileyim başka GTA olur, başka bir oyun, Minecraft'ta böyle bir şey olduysa olabilir, Dota olur. Dota'da zaten hani kolay yollamak, o yüzden hani replay'i yollayabiliyormuşsunuz direkt.
Evet.
O olur. Yani herhangi bir oyunda böyle çok komik ya da ne bileyim çok pro, usta diyebileceğimiz
Ama komik daha yoğunluklu olsun. Hani çünkü pro şeyleri zaten turnuvalarda sürekli izleyebiliyoruz. Hani ne bileyim base'den kafa atarak kill alan adamlar var falan ama hani yanlışlıkla alınan killer, ne bileyim çok saçma sapan hareketler bence güzel olabilir.
yani komik şeyler. Eğer bunları bize yollarsanız çok iyi olur. Biz de görüntülerinizi yayınlarız. Ve insanlar izlemiş.
Açıklamaya kanal linkleriniz falan konulacak tabii ki hani.
Tabii isimleriniz de olacak.
Orada hatta mesela işte isminiz görünecek videoda, isminize tıklandığında sizin kanala gelinecek falan.
Yani bunu da söyleyelim dedik.
Bir nevi reklam gibi aslında.
Yani tabii. Sizin hakkınızı da vereceğiz yani görüntü karşılığı. Bunu da söylemiş olalım. Hani görüntülerinizi bekliyoruz eğer varsa.
Hı hı.
Bunu da deneyelim dedik. Hani bir kanala bir renk katmak için.
Ya eğer böyle bir şey olur derseniz özel mesaj atın bize YouTube üstünden.
Tabii canım. Hani yorumlara yazmayın. Yorumlarda kaybolur. Hani
Yeterince birikirse biz bu videoyu yapacağız.
bir link varsa, şey varsa
Mesela YouTube'a yüklerseniz biz YouTube'dan indirebiliriz. Çok kolay olur.
o da kolay oluyor. Neyse. Söyleyeceğim bu kadar. Sezonun videolarından bir tanesine daha beraberdik. Bir sonrakinde görüşmek üzere.
Haydi bay bay.